Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de bahçeye gidiyorum. Bahçeden turp alacağım bakalım. Turplara bir bakalım bakalım. En son lahana aldığım gün uğramıştım tarlaya. Bir daha da gelmedim. Bir bakayım. Eşim işe gidecek şimdi, yemek yiyecek. Şu salatalığın güzelliğine bakın. Her şeyi kurumuş. Sadece ucu kalmış. Islak, pardon <laughs> yeşil. O da maşallah öyle güzel salatalık vermiş ki. Şu da pırasalarım. Pırasalarım dediğim gibi bir kısmı çürüdü. Kalanlar bunlar. Şimdi şu turplara bir bakalım bakalım. Eşim yemeğin yanında limonlayıp tuzlayıp yemeği seviyor turpları. Geçen gün bir tane vardı. Dışı yeşil, içi pembe. Çok güzel. O turbun adını paketin dışında yazıyordu. Tohum paketinin dışında, unuttum. Onu bakacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi turpların içinde ona bakıyorum. Şu var. Şunu bir alayım bakalım da içi pembe mi bilmiyorum ama. İçi pembeye de benzemiyor. Kameranın görüntüsü için kusura bakmayın. Bazen oluyor öyle. Ya ben vardır onun bir ayarı da ben beceremiyorum onu. Olduğu kadar çekiyorum. Ben geçen gün şurada buldum bir tane. Bir daha da burada bulamadım ondan. Şurada var.
Bakın. Bu olabilir. Hepsini de anlamıyorum hangisi içi pembe hangisi değil. Karışık ekmişim. Şöyle ikisini aldım. Gördüğünüz gibi. İnanın o kadar çok değişiyor ki bahçe. Şurada da var bir tane ama bilmiyorum artık. İçi pembe olandan mı? Nasıl güzel büyümüş. Şöyle. İçi pembe mi bilmiyorum. Bakın fındık turplarım da ara ara ekmiştim. Şuna bakın arkadaşlar. Fındık turplarıma bakın. Çok güzel. Fasulyelerim var toplanacak. Ama diyorum biraz daha dursunlar. Şuraya bakın. Karanlık gibi gösteriyor. Şuraya bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah. Nasıl salkım salkım görüyor musunuz? Fasulyelerim. Tabii biraz büyüsünler. Daha küçükler. Yani küçükler derken biraz daha dursunlar istiyorum. Daneli seviyorum çünkü ben. Daneli olanı daneli yerim. Danesiz olanı da kızartmalık, kavurmalık gibi dolaba koyarım. Şunu da aldım. Böyleyim işte ben. Tarlaya geldim mi kendimi kontrol edemiyorum. Biraz fazla alıyorum her şeyi. Aslında yeter o. Taze taze sökmek lazım. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Nasıl dolu. Şöyle. Üzeri dolu. Bahçemin çok şükür hamdolsun. Rabbim emeklerimi boşa çıkarmadı. Verdi maşallah. Var yani. Şuraya bakın. Böyle mis gibi dolu. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bakın. Nasıl güzel. Dolu iç üstü. Üstü içi dolu. Şunları alayım ben. Şimdi eşim kalkmak üzere. Şu lahanalarımı da bir göstereyim size. İşte dediğim gibi şurayı temizleyeceğim ama daha vakti var. Üzerinde daha küçük. Daha tam havalar soğumadı. Yazık olur şimdi. Daha küçük yani üzerindeki fasulyeler. Aslında artık bir an önce şu lahanaları kurtarmam lazım. Fasulye sırığının altında bakın.
Onları da çıkarmam lazım. Bunlar da böyleydi. Erkenci fasulyeleri ben aldım. Böyle lahanalarım ortaya çıktı. Bunlar da geç ektiğim fasulyelerimdi. O yüzden bunlar burada kaldı. Kaldığı için de böyle temizlenmesi gerekiyor. Ki artık buradaki lahanalar da kendine gelsin. İçindeki otunu temizleyeceğim. Sırıkları çıkaracağım ortaya, üstündeki fasulyeleri alacağım. Şöyle. Ama hala üzerinde fasulyeler var. O yüzden sökemiyorum. Bakın. Şöyle fasulyelere bakın arkadaşlar. Bunların cinsi sepet dolduran arkadaşlar. Ziraattan aldım. Şöyle çok veriyor. Ama çok suladım. Bakın. Şöyle. Görüntü kalitesi bozuk. Ne kadar güzel görüyor bilmiyorum. Düzeltmeye çalışıyorum ama dediğim gibi sepet dolduran bunun cinsi. Hem çok veriyor hem de güzel yani. Cinsi güzel şeyi fasulyelerin uzun şöyle güzel. Şu lahanama bakın arkadaşlar. Bu yarım dürme. Bu mesela bunları yemeğini, çorbasını, kavurmasını, sarmasını bunlardan yapacağım. Ama bunlar mesela yarım dürme. Bir de dürülenler var. İşte o dürülenlerin de bakın mesela bu dürülecek. Bu dürülüyor. Yani dürülen kendini belli ediyor bakın. Açık kalanlar da yarım dürme. Onları da dediğim gibi evde sarmaya. Biz lahananın her şeyini yapıyoruz. Şu fasulyenin güzelliğine bakar mısınız? Dediğim gibi içi dolu. Bakın. Maşallah. Harika. Ben fasulye turşusunu yapmayı beceremiyorum. Becerebilsem küçük bir bidona yaparım ama fasulyeye şey gelmiş. Patates, ay fasulyeye diyorum. Patlıcana patates böceği gelmiş. Patlıcanlarım da üstünde var. Şöyle. Şöyle. Hepsinde birer tane var. Allah bereket versin. Gidelim eve. <clears throat> Eşimin yemeğini vereyim de geç kalmasın. Bakın. Hala kabaklarım kabak veriyor. Gördüğünüz gibi. Şurada da var bir tane. Daha geçen günkü aldıklarımı pişirmedim. Salatalık diyorum. Dolmalıklarıma bakın. Maşallah. Biberlerin üstü biber dolu. Şöyle göstereyim bir tanesini. Artık yere yatmış biberden. Bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. O kadar dolu ki biber. Üzeri o kadar dolu ki. Bakın. Yere yatmış. Ama <clears throat> şu dolmalıklara bayıldım. Maşallah. Yani bir kök biberden bir tencere dolma çıkar yani. O kadar güzel. Bereketli maşallah maşallah. Yazın inanın bu kadar çok biber vermedi. Sonbahar girdi. Doldu üstü. Doldu bakın. <clears throat> Şöyle salatalıklar daha tazecik. Burada da daha yeni kabak çıkıyor. Şuraya bakın. Daha çiçeği burnunda. Çok güzel. Bu salatalıkların içinde de hep salatalık var. Aa, kabak buldum yine. Ben bunu nasıl görmemişim? Maşallah arkadaşlar. İnanın sizinle beraber buldum. Vallahi bilmiyordum. <gasps> Oo, <laughs> çok güzel. Maşallah maşallah arkadaşlar, daha taze. Kocaman ama gölgede kaldığı için kartlamamış. Bundan harika mücver olur. Kaldıramadım. Çok güzel. Bakın ucunda da var. Daha yeni oluyor. Nasıl göstereyim onu da. Bakın. Burada da yeni oluyor. Fazla açmayayım. Gizli kalınca daha taze kalıyor. Şöyle yapraklarla kapattım. Güneş altında olunca erken kartlıyor. Ay inanmıyorum. Çok şükür hamdolsun Allah'a. Ne güzel bir şey. Vallahi çok sevindim yani. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle. Harika ya. Bayıldım. Şöyle bir resmini alayım. Resmini de aldık. Şurada da bakın arkadaşlar, yaprakların arasında. Bakın.
Çok şükür. Geçen sene kemoterapi aldığım için yapamamıştım bahçe. Bir gün eşimle oturuyoruz. Yemek yiyeceğiz artık. Yemek hazırlıyorum. Dedi ki Gülizar dedi öyle dedi canım çok dedi. Bahçe biberi istiyor ki dedi. Keşke dedi olsa da yesek. Pazarda var köy biberi falan ama arkadaşlar inanın kendi bahçenizden kopardığınız gibi olmuyor. Buna ben bir üzüldüm. Yani etrafta yani kimden isteyeceksin? Kime diyebilirsin ki canım biber istedi biraz biber ver. Hiç sevmem birilerinden bir şeyler istemeyi. Bakın burada ne var? Şimdi fark ettim. Bu da buraya saklanmış. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Ya orada yatıyor. Onu hiç rahatsız etmeyeyim. Görmedim. Görmemiş gibi yapalım hadi. Görmemiş gibi yapalım. Sihri bozulmasın. Nasıl oraya? Hep fark ettim ki <gasps> şuraya bakın. Ay oraya da nasıl geçeceğim? Hep bıtırak. Bir şey fark ettim. Gizli olunca daha güzel olmuşlar. Aa, bakın. Bakın arkadaşlar. Ben bunu görmemişim ama kartlamış. Neyse tohumunu alırım artık. Bunun çünkü kabakları daha güzel oluyor. Aa şurada da var. Ben bunu nasıl görmemişim? Şuraya bakın. Şurada görünüyor mu arkadaşlar? Bakın yatıyor. Yatıyor. O da artık tohum olur. Oo. Ben burayı nasıl görmemişim? Komşunun yerine geçmiş artık. Bunun üstünde de var kabak. Bakın. Bunu unutmayayım ben. Büyüdüğü zaman alayım buradan. Bakın. Gördünüz mü? İki tane kuzu gibi yatıyor. Komşunun tarlasına geçmiş ama. Neyse 2 güne kalmaz büyür bunlar. 2 gün sonra gelir alırım. Allah izin verirse. Burası zaten arkadaşlar ganimet. Bunun içi salatalık dolu. Üzüm çardağını devirdi resmen salatalıklar. Harika. Ay nasıl mutlu oldum. <laughs> Çok güzel ya. Burası benim tarlanın kenarı arkadaşlar, sınır. Uzamış böyle komşunun yerine. Komşu da sılaj yaptırdı zaten, açık buralar. Büyüyünce alırım. Ay çok şükür. <clears throat> Neyse gideyim ben eve. Burası da ahırımızın kenarı. Buralar hep biçilecek.
Yazın ortalarında biçtik ama ot öyle işte. Çabuk karışıyor ortalık hemen. Sürekli ilgilenmek lazım. Adam gidiyor işe. Benim kolum öyle her şeyi yapmaya müsait değil. Hamdolsun yine bugünümüze. Yaptığımız kadar yapıyoruz işte. Gideyim ben. Vakit var Allah'tan, sürekli gideyim ben diyorum da siz de diyebilirsiniz. Aman artık git. Adam işe geç kalacak diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakıyorum saate, vakti var. O yüzden sürekli takılıyorum buralarda. Ay, ay nasıl mutlu oldum. Elif'i gönderirim. Elif biberi alır. Ay biberi diyorum. Biber nereden çıktı? Biberlere bakıyorum ya. Aklım biberde kaldı. Ay bir görseniz arkadaşlar neler var size göstermem gereken ama vakit yok şu anda. Eve gitmem lazım. Her şeyin altında bir sürü bir şey çıkmış. Şuna bakın. Bu kuzu burada yatsın. Ben şu turplarımı alayım. Eve gideyim. Artık gideyim. Kokusu güzel.
Ne olduğunu bilmediğin şey ne için?
Yok, yemek için demiyorum.
Ha,
Beyaz mantarlar güzel kokmuyor. Ama bu güzel kokuyor. Bildiğin fışkırmış yerden baksana.
Facebook'ta gördüm demin de kandıra mantarı mıydı dedi.
Bu mu?
Ha,
Yok, bu kandıra değil ya.
bir mantar.
Şöyle hünnap topladım. Hünnaplarımız oldu artık. Böyle bahçemizin her yerinde değişik değişik mantarlar çıkıyor. Ama yeniyor mu yenmiyor mu bilmiyoruz. Bakın burada da var. Melih abla buna şey yazmış. İçi kızıl mantarı bu. İyi olur yazmış. Hayır Melih abla, bu içi kızıl mantarı değil. Hiç alakası yok. Ben onu biliyorum. İçi kızıl mantarı değil. Bildiğin içi beyaz bir mantar. İyi değil yani. O içi kızılı ben biliyorum. Bunlar da benim acem halıları. Git ağaçtan al. Gelip gelip elimdeki hünnapları alıyor. Sanki ağaçta yok. Bu çiçeklerin adını da bilmiyorum. Bunlar soluyor tekrar, soluyor tekrar. O kadar çok veriyor ki. Nasıl güzel. Bunun da rengi değişik. Nasıl güzel. Sanki içinde başka bir çiçek daha açmış.
Topladın mı kız? Beyazları almışsın. Şunu ben alayım mı? Az önce sen benden almıştın ya. <laughs> Onun yerine. Eşim daha gitmedi işe. Bayağı bir gecikti. Çünkü araba çalışmadı. Eşimin abisi şimdi işten gelecek. O götürecek eşimi işe. Şuradaki güle bayılıyorum. O kadar güzel ki. Şuna bakın. İçi pudra pembesi. Ve harika kokuyor. Mustafa, elmayı saklıyorum sana. Evde çekmecede.
Ha.
Aha. Tabii sen yiyene kadar kurtlanır o. Var içinde. Elif, ayağımın altında ne var? Ha? Terliğimin içinde ne var? Sanki bir şey girmiş gibi oldu terliğime. Efe'nin terliğini giydim. Mustafa bak, bu çınar ağacı bu sene dal vermedi. Yaprakları da bir garip. Değil mi? Aynen. Öbürü güzel gelişti de. Bu bayağı bir şey verir, dut verir. Kara dut. Büyüdü artık. Pekmez yaparım ha. Bu sene değil de. O bidon orada mı kalacak? He? Nereye?
Ha, giderken götüreceğim. Ben sandım ahıra geri götüreceğim. Elif götürsün diyecektim. Bu da nar ağacımız. Çok güzel. Küçücüktü, kocaman oldu.
Bakar mısın?
Ha. Yo.
Allah'ın sesi geldi.
Bana da öyle geldi. Sen yine de bir bak da. Kamera nedense netlemiyor. Mustafa. Kamera net göstermiyor. Vallahi ye Mustafa be. Tam yeme zamanı olmuş.
Adamlarınkine bakmak lazım.
Bence ablamlarınki niye yere dökülüyor biliyor musun? Güneşin altında ya. Erken buruşuyor. Bizimki gölgede olduğu için yavaş yavaş oluyor ve daha lezzetli oluyor. Baksana çıtır çıtır. Ablamınki süngersi oluyor, değil mi? Başka yemeyeceğim, çok yedim.
Bu da at kestanesi. At kestanesi ağacı. Bu niye yandı Mustafa? Bir tuhaf olmuş.
Şey bitiyor da.
Dökülecek mi? Sanki erken soldu bu sene. Bakalım kestanesini göreceğiz mi? Geçen sene vermedi, bu sene vermedi. O bakalım önümüzdeki sene verir mi? Hünnaplara dalan var. Elif de grip. Grip ama iyi gene de. Fena değil. Ne gösterisi yapacaksın Elif sen?
Tiyatro.
Tiyatro. Ne zaman?
29 Ekim.
İlk seçimlere giden yaşlıları mı oynayacaksın? Ne günüydü?
29.
29.
Biz belki 28'de yapabiliriz.
Ne günüydü gün olarak?
Cumartesi.
Cumartesi.
Ha, kediye bak ne güzel.
Ama cuma yapabiliriz.
Git kız. Git fareleri tut gel. Seni gidi seni. Nasıl gidiyor bak. O zaman babası gideriz Elif'i izlemeye.
Çalışmaya gitmezsek gideriz.
Ben giderim herhalde ya. Kaçta başlayacak Elif?
Cumartesi yapmayacağız ki belki.
Siz kaçıncı sıradasınız yani?
Bilmiyorum.
Seçime giden ihtiyarları oynayacak Elif. Aha bizim balkona gitmiş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Mermerin üstünde geziyor. Aha. Pis, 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 pis. Aferin. Git odunluk tarafına git. Orada çok fare var. Bak nasıl dinliyor beni. Nasıl gidiyor. Bak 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 bak. Elif aynı benim gibi yiyorsun <laughs> hünnabı. Geldi mi?